Aşk 101'in Burcu Öğretmeni, yeni çıkacak Kral dizisinin Zahide'si Pınar Deniz kimdir? Evli mi? Pınar Deniz, boy 1.68, kilo 55, doğum yeri Adana, doğum tarihi 10 Kasım 1994, 26 yaşında. Evli mi? Hayır. 10 Kasım 1994'te Adana'da dünyaya gelen Pınar Deniz, Mardinli ve Arap kökenli bir ailenin çocuğudur. 2 yaşında İstanbul Tarabya'ya gitmiştir ve orada çocukluğunu geçirmiştir. İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezun olmuştur. Çocukluğundan beri oyuncu olma hayali kuran güzel oyuncu, ilk kez 2014'te Sil Baştan dizisi Evrim rolüyle ekranlarda yer almıştır. Ardından 2015'te Beyaz Yalan dizisinde rol almıştır. Asıl patlamayı ise 2016 yılındaki Vatanım Sensin dizisiyle yapmıştır. Bu diziden sonra oynadığı tüm dizilerde başrol karakterini kimseye kaptırmamıştır ve sırasıyla Bir Deli Rüzgar Gökçe, Aşk 101 Burcu Öğretmen, KralZahide dizilerinde rol almıştır. Kral dizisi yönetmenliğini Recai Karagöz'ün yaptığı, senaryosu Özcan Deniz tarafından kaleme alınan, yakında ATV'de başlayacak olan Türk yapımı dram dizisidir. Bu diziden beklentimiz yüksektir. Oyuncu kadrosuyla ilgileri üzerine toplayan dizinin yayın tarihi henüz belli olmadı. Daha çok Kimdir videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.